Arkadaşlar her saniye on altı milyon ton su yeryüzüne yağmur olarak iniyor. Bu ortaya çıktı. Aynı saniye on altı milyon ton göğe yükseliyor. Ama her ölçümde böyle. Bir seferinde de on beş nokta dokuz milyon çıksın. Hayır. Her seferinde on altı milyon ton. Belli bir ölçüyle yağmur iniyor. Bugün hava bulutlu diyoruz. Kimse tedirgin değil. Şemsiyesini yanına alan çıkıyor dışarıya. Arkadaşlar aslında ne var biliyor musunuz? Hava bulutlu dediğimiz zaman üç yüz bin tonluk su deposu üstümüzde duruyor. Normali ne? Onun yoğunlaşıp bir anda baraj patlamış gibi şehri yok edip götürmesi lazım. Normali bu. Ama yo, damla damla iniyor, tane tane iniyor. Biz alıştık. Hadi damla damla insin. Oradan ivmesi hesaplanıyor, yolda kazanacağı hız hesaplanıyor. Her damlanın beş yüz elli kilometreyle kafamızı delip yere çakması lazım. Arkadaşlar bu da olmuyor. Yola çıktığı hızla iniyor. sekiz kilometreyle iniyor. Bakın bunlardan bir tanesi işlemese hayat bitiyor. Bu gördüğümüz kar kristalleri. Avrupalı bir bilim adamı alıyor kar kristalini, milim milim ölçüyor, inceliyor. Hayretler içinde. Her yanı simetrik. Muhteşem şekiller. Hiçbir deformasyon yok. İkinciyi inceliyor, onuncuyu inceliyor, milyonuncuyu inceliyor. Şu kalınlıkta bir raporu var. Diyor ki hiçbir kar tanesi birbirine benzemiyor. Hatasız, mükemmel şekiller. Bu raporun en son sayfasına ne yazmış biliyor musunuz? En son sayfada sanki bir sanatçı bana sanat gösterisi yapıyor diye yazmış.